Merhabalar sevgili, değerli YouTube ailem. Bugün de sizlere siyah zeytin salamura kuruluşunu tarif edeceğim. Benim yaptığım yöntemle. Herkesin belki yöntemi farklıdır. Ben bu yöntemle öğrendim. Bu şekilde yapıyorum. Bunun için malzemeler şöyle. Benim burada iki kilo zeytinim var. Kıvırcık, gayet güzel. Şöyle yakından göstereyim. Çok güzel. Bunun için e, sıvı yağ kullanacağım. Çok az sıvı yağ. Kesinlikle zeytinyağı olmayacak. E, salamura, turşuluk tuz. Ve şöyle su şişeleri var. Bunlar iki litrelik. Dilediğiniz litrelik olabilir. beş litrelik de olabilir. Ama ben böyle hemen açınca tüketmek için küçük şişeleri seçtim. Böyle bu da hemen açıp içtiğimiz küçük şişe. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Önce zeytinlerimi güzel yıkayacağım. Ondan sonra kurulanacak zeytinler. Yani suyu süzülecek güzelce. Sonra şişelerime dolduracağım arkadaşlar. Görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi şişe zeytinlerimi güzelce yıkıyorum. Tabii ki size gösteremiyorum bu yıkama şeklini. Sadece yıkadığımı gösteriyorum. Bunları ben daha önce yıkadım. Şu an şöyle sadece göstermek amaçlı sudan geçireceğim. İyice yıkanacaklar arkadaşlar. Sonra şöyle bu şekilde suyunu süzdürebilirsiniz. Ondan sonra suyu süzüldükten sonra şişelere dolduracağız. Şimdi şişelere dolduruyorum bu şekilde. Çok çabuk dolduramıyorum çünkü şişenin ağzı oldukça dar.
Bir de çekim yaptığım için bir elimle, tek elimle bu şekilde. Ben bunları doldurayım arkadaşlar. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle iki şişeyi doldurdum güzelce. Şöyle biraz yere vurarak yer açılınca tekrar ilave ettim üstünden. Şimdi tuzumu şöyle alıyorum. Şöyle bir buçuk kaşık çorba kaşığı tuz yeterli olacaktır. Şöyle göstereyim. Kalın tuz. Tabii hem çekip hem dökemiyorum. Bir buçuk. Şöyle göstereyim tekrar. Şöyle bir, bir de şöyle yarım. Çünkü ben bunu dökeceğim. Tek elimle yapamıyorum. Sonra görüşürüz. Tuzlarını döktüm. Şimdi de yemeklik ayçiçek yağı. Kesinlikle zeytinyağı olmayacak. Zeytinyağı çünkü zeytinimizi yumuşatıyor o açıdan. E, zeytinimizi Aralık veya ocağın başlarında yapmaya dikkat edelim. Kıra düştüğü zaman yani zeytin daha lezzetli olur. Çünkü acım tırak olduğu için acılığını bir nebze olsun alıyor. Şimdi birer kaşık, bir çorba kaşığı da yağ ilave edeceğim. Şimdi ben göz kararı ilave edeceğim çünkü biliyorum ne kadar olduğunu. Siz bir çorba kaşığı ilave edin. Çünkü hem çekim yaparken hem de yağ dökmek zor olacak benim için. Şöyle. Çok az. Kimileri sirke ilave ediyor. Ben sirke ilave etmiyorum. Çünkü turşumsu bir tadı oluyor. Gerçekten açıkçası zeytini bozuyor sirke. Ama eğer seviyorsanız böyle yarım çorba kaşığı kadar bu boydaki bir şişeye ilave edebilirsiniz. Kendinize bağlı. Ben sevmiyorum sirkeli. Sade seviyorum. Yağını da gördüğünüz üzere çok az döktüm. Sade kendi tadıyla çok güzel oluyor. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Böyle bir ay kapalı, kapalı bir şekilde Şöyle kapağını sıkıca kapatıyoruz. Bir buçuk ayda tatlanır. Her gün şöyle baş aşağı, aşağı yukarı şöyle bu hareketleri yaptırın, döndürün arkadaşlar. Her yeri eşit miktarda tuz alsın, yağ alsın. Sallayın güzelce. Şöyle tezgahın üstüne yuvarlayın. Şöyle baş aşağı, aşağı doğru. Her gün bu şekilde yuvarlayın. Aklınıza geldikçe yuvarlayın. Yaklaşık bir buçuk ay sonra yenmeye hazırdır arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere yeniden yemek videolarında çeşit çeşit çok güzel yemekler yapacağım inşallah. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bildirim zilini açalım arkadaşlar. Herkese sevgiler, selamlar. Hayırlı günler.